Hindistan cevizi ürünleri BİM'de arkadaşlar. Kırtasiye T V'den selamlar. yedi Mayıs'ta Hindistan cevizli lezzetleri var arkadaşlar BİM'de. Güzel bir ambiyans yapmışlar spot ürünler olarak arkadaşlar. Biz de ayrı bir video yapalım dedik sizlere. Hindistan cevizine bu hafta doyacağız arkadaşlar. Hindistan cevizli hurma topu var. Zuber'in arkadaşlar. Daha sonra Zuber'in meyve barı var. Chia ve Hindistan tohumu içeriyor arkadaşlar. Hindistan cevizi kakaolu kaplamalı kek de mevcut. Ülker'de Kokostar'la beraber geldi arkadaşlar. Salı günü yedi Mayıs'ta Kokostar gelecek ve çikolatalı kaplı kaplamalı bar gelecek arkadaşlar. Ülker Kokostar'ın beş dörtlü paketi gelecek. Eti benim o gelecek arkadaşlar tekrardan. Ve Hindistan cevizli mini kek var. Eti pop keki biliyoruz ve bu sefer içerisinde Hindistan cevizli, e, mini kekimiz mevcut. Daha sonra Ülker'in yeni başka bir ürünü daha var. Hindistan cevizi kek dolgulu sütlü çikolata gelecek arkadaşlar. altmış beş liradan satılacak bu ürün. Büyük ihtimal ilk olacak bu ürün. Ona da bakmakta fayda var. Hindistan cevizi kremalı bisküviyi de eti burçak olarak alacağız. otuz altı buçuk liraya satılacak arkadaşlar. Bu ürün de denilebilir arkadaşlar. Raffaello'nun kaplamalı gofreti gelecek arkadaşlar. Onu da bilginize şimdiden sunarım. Sütlü çikolatalı pirinç patlaklı mini yumurtalar Nestle Crunch geliyor arkadaşlar. altmış dokuz lira satılacak arkadaşlar. Bir de vanilya aromalı kutu gofret. Şimşek markasının her haf-, her sene geliyor arkadaşlar bu. altı ayda bir geliyor, dört ayda bir geliyor. Mükemmel bir ürün. Denemenize fayda var arkadaşlar. Bir de yumuşak şeker Haribo olmazsa olmaz. yedi Mayıs'ta BİM'de arkadaşlar. Hindistan cevizine bu hafta doyacağız arkadaşlar. Takipte kalın. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar.